Masum yeni bölümde neler olacak? Masum dizisinin bölüm özetlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm Madu ile Kokila'nın konuşmasıyla başlar. Rada'nın nasıl suçsuz olduğunu kanıtlayacakları konusunda fikir alışverişinde bulunurlar. Bu sırada Urmila da Madu ile Kokila'nın festival alanında Rada'nın düşmesine neden olan kişiyi bulmak için sözleşmesine sinir olurlar. Ne yapıp edip buna engel olması gerektiğini söylene söylene giderken Madu ile Kokila'nın ileride konuştuğunu görecektir. Masum dizisinin bölümlerinden haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Masum dizisinin özetlerine ise Dizi Center adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Ahem ve Gopi mutlu olsun, Rashi ve Urmila belasını bulsun diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kalabalığın arasında Urmila Madu ile Kokila'nın yanına kadar yaklaşır. Kokila video çekenleri görünce Kokila gençlere ellerindeki telefonda Dandiya dansını çekip çekmediklerini sorar. Gençler de çektiklerini söyler. Tam da bu sırada Urmila lafa girip istediği videoyu çekenlere para ödülü vaadi verecektir. Kokila Madu'nun tüm gerçeği Urmila'ya anlatıp Rada'nın eteğini çekip düşüren kişiyi aradıklarını söylemesinden oldukça rahatsız olur. Zira işin bir tarafında Urmila'nın çıkması kuvvetle muhtemelen olduğunu bilen Kokila, Urmila'nın incelediği telefonlara da ara göz gezdirecektir. Gençler telefonlarını verir. Hem Madu hem Kokila hem de Urmila gençlerin telefonundaki videoları inceler. Bir tane video tam o anı kaydedeceği sırada videonun son bulduğunu gören Kokila sinir olurken Urmila da derin bir nefes alır. Kokila Urmila'nın bu hallerini görünce iyice şüphelenmeye başlar. Urmila ise eline aldığı telefonda Rada'nın eteğini çektiği anların kaydını görünce hemen telefonu kapatacaktır. El çabukluğu ile telefonu çalar. Madu ile Kokila geriye kalan telefonlardaki videoları incelerken Urmila çaktırmadan uzaklaşır. Rashi kucağındaki bebeği Urmila'ya verir. Jigar'ın yanına gidip Jigar'ın kucağında bulunan diğer çocuğun ağzını siler. Tabi Jigar'a daha yakın olmak isteyen Rashi kocası ile arasını düzeltmeye çalışıyordur. Urmila da çaldığı telefonun sessizce titrediğini anlayınca panik atak olur. Kucağında Rashi'nin bebeğiyle gözlerden uzak bir yere gider. Samanlıkların arkasına saklanıp videoyu silmeye çalıştığı sırada Navrat şenliklerinin sonunda yakılacak olan canavar silüetindeki heykelin yakılması için uzaktan atılan alevli ok sayesinde yanmaya başlar. Urmila ise alevlerin arasında torunu ile birlikte kalır. Korkudan Urmila kucağındaki torunu samanların arasına düşürür. Jigar alevlerin arasına atlayıp evladını kurtardıktan sonra Rashi bebeğini kucağına almak istediğinde Jigar Rashi'yi itekleyecektir. Bağırarak sen nasıl annesin der. Her şeyin tek sorumlusu sensin deyip çocuklarını da alıp Modi konağına döner. Modiler de Jigar'ın arkasında Modi konağına gelir. Tabi suçlu Rashi ve annesi cadı Urmila da utanmadan Modi konağına geri dönerler. Kokila Jigar'a herkesin içinde Rashi'ye kaba davrandığını özür dilemesi gerektiğini söyler. Urmila da Rashi'yi suçlayamayacağını söyleyince Jigar daha da delilenir. Annesi de kızı da sorumsuz diye bağıracaktır.
Kokila hemen müdahale edip kaynanası ile böyle konuşmamasını söyler. Jigar daha fazla dayanamaz ve boşanma mevzusunu söyler. Rashi'den boşanmak istediğini, sorumsuz, bencil ve paraya adeta tapan birisiyle asla aynı evde kalamayacağını açıklar. Önceki gün nafaka ile alakalı kağıt parçalarını da alıp Rashi'nin nafaka peşinde koştuğunu açıklayınca herkes şok olur. Rashi'nin kendisiyle para yüzünden evlendiğini, aralarında sevginin olmadığını açıklayacaktır. Rashi ise bu konuşmaları dinledikten sonra köhne bir bölgeden Modi konağına gelin olduğunu, buranın tüm imkanlarında yararlanma hakkının olduğunu söyler. Sonrasında ise Jigar'ın devamlı olarak boşanmayı gündeme getirmesine rağmen kendisi bunu hiçbir vakit getirmediğini dile getirir. Rashi sinirle ikizleri de alıp Modi konağından gitmek ister. Jigar bebekleri vermek isteyince Kokila araya girip anne ve bebekleri ayıramayacağını, anneliğin kutsal olduğunu söyler. Rashi bebeklerini alır. Hem Gopi hem de Kokila Rashi'yi durdurmaya çalışır. Hetal de oğluna öfkeyle karar vermemesini söyleyecektir. Jigar ayrılmaya çok önceden karar verdiğini, Gopi ve Ahem buna engel olmaya çalıştığını söyleyince herkes bir şok daha geçirir. Rashi ikizleri de alıp Modi konağından gidecektir. Rashi gittikten sonra Kokila Gopi'nin yanına gelip boşanma meselesini söylemediği için kızar. Gopi'ye neden Rashi ile Jigar arasındaki meseleyi sakladığını sorar. Ahem hemen araya girip Gopi'nin kendisiyle durumu paylaştığını, iş büyümeden çözmeye çalıştıklarını açıklayacaktır. Gopi üzüntüsünden her şeyin sorumlusu Rada olduğunu açıklar. Herkes bir şok daha geçirir. Kokila öfkeyle Rada'ya yaptın mı böyle bir şey diye sorar. Rada cevap vermeden Gopi Rada her şeyi kendisine itiraf ettiğini söyler. Rada ise kendisini kandıran Rashi'nin foyasını ortaya çıkarmak isterken hiç kimse Rada'nın neden bunu yaptığını ile ilgilenmemesi Rada'nın da öfke patlamasına neden olacaktır. Kimsenin Rashi ile Jigar'ın arasındaki anlaşmazlığı neden yaptığını sormadığı Kokila'ya adeta kızarcasına söyler. Rada Kokila'ya yüklenmeye devam eder. Etrafa sadece emir yağdırdığını ama gerçekleri göremediğini söyleyince Gopi dayanamaz ve Rada'ya tokat atıp Modi konağından kovarken şunları söyler. Senin için artık Gopi ablan öldü. Bir de buraya gelme. Sözlerinden sonra Rada Rajbal Nagar'a gider. Madhu kızına sarılır. Rada Modi konağında yaşamak istemediğini söyleyip herkesi şaşırtır. Madhu hemen Gopi'yi arar. Kız kardeşini neden geri gönderdiğini söyler. Gopi de Rada'nın tüm yaptıklarını anlatır. Rashi zenginliğe alıştığı için Urmila'nın evinde lüks eşyalar ister. Kinjal ile Madhu burasının Modi konağının olmadığını söyler. Rashi'nin canı sıkılır. Urmila Modi konağına gidip kızının hayatı ile oynadıklarını söyleyip torunları için para ister. Herkes Urmila'nın para istediğini duyunca şok olacaktır. Rada Rajpal Nagar'da Umang ile konuşup başından geçenleri anlatır. Kinjal Rada'nın kiminle konuştuğunu merak etse de Kinjal bir türlü göremez. Hetal torunlarını özler. Bunu gören Gopi ve Ahem çok üzülecektir. Masum yeni bölümden bizlerden bu kadar. Daha fazla Masum dizisi videolarından haberdar olmak için aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.